Evet, İdlib'deyiz yine. Biliyorsunuz birkaç hafta içerisinde buraya müthiş yağmurlar yağdı. Ve birçok kişi çadırlarında ve bulunduğu ortamlarda çok zorluklar çekti. Toplumumuz müthiş şekilde vicdan azabı çekti ve bu birket evler biraz daha hızlansın, daha çok insan birket evlere gelsin diye müthiş şekilde bir gayret var. Vatandaşımız ne olur çocuklar çamurların içerisinden kurtulsun dendi. Biz de bugün buradayız. Misafirlerimiz var. Misafirlerimizle birlikte incelemelerde bulunuyoruz ve buradaki birket evlerinin artırılması için, daha çabuk yapılması için, daha çok yapılması için gayret ediyoruz. Sizlerden de en yakın zamanda mutlaka birket evleri incelemenizi istiyoruz. Ve gördüğünüz gibi camimiz de burada, birket evlerimiz de burada. Bir an önce siz de katkı sunarak burada olun diyoruz.